Ateşi Yakalamak 2. Bölüm. Zihnimdeki Başkan Snow'u devasa bayrakların süslediği kocaman mermer sütunlarla birleştirmişim. Onu odadaki sıradan objelerin arasında görmek sinir bozucuydu. Tıpkı bir tencerenin kapağını kaldırıp içinde güveç yerine sivri dişli bir engerek bulmak gibi bir şeydi. Burada ne arıyor olabilir ki? Aklım derhal diğer zafer turlarının açılış günlerine gitti. Kazanan haraçları yanlarında akıl hocaları ve stilistleriyle gördüğümü hatırladım. Zaman zaman bazı resmi makam temsilcilerinin de göründüğü olmuştur. Ama Başkan Snow'u hiç görmedim. O sadece Kapitol'deki kutlamalara katılırdı. Nokta. Şehrinden kalkıp buraya kadar gelmişse bunun tek bir anlamı olabilirdi. Başım ciddi beladaydı. Benim başım beladaysa aileminki de belada demektir. Benden nefret eden ve her zaman nefret edecek olan bu adamın anneme ve kız kardeşime yakınlığını düşününce içim ürperdi. Çünkü sadist açlık oyunlarını alt etmeyi, Kapitol'ü aptal durumuna düşürmeyi ve sonuç olarak başkanın kontrolünün altını kazmayı başarmıştım. Oysa ben sadece kendimi ve Pita'yı hayatta tutmaya çabalıyordum. Ortada bir başkaldırı varsa kesinlikle tesadüfiydi. Fakat öyle sanıyorum ki Kapitol sadece tek bir haracın hayatta kalabileceğine hükmetmişken kafa tutma cesaretini göstermek başlı başına bir isyan sayılabilirdi. Tek savunmam Pita'ya beslediğim tutkulu aşkın beni deliye döndürmüş olmasıydı. Bu sayede ikimizin de hayatta kalmamıza izin verilmişti ve galip olarak taç giymemize. Evlerimize dönüp kutlama yaptıktan sonra kameralarla vedalaşıp yalnız bırakılmamıza. Bugüne kadar. Belki de kendimi içeri zorla girmişim gibi hissetmemin asıl nedeni evin yeniliği, onu görmem ya da ikimizin de onun beni bir çırpıda öldürebileceğinin farkında olmamızdı. Burası onun eviymiş ve ben davetsiz bir misafirmişim gibi. Bu yüzden ona hoş geldiniz demedim ve yer göstermedim. Hiçbir şey demedim. Dahası ona gerçek bir yılan muamelesi, hem de en zehirlisinden yapıyordum. Hiç kıpırdamadan gözlerimi gözlerine kilitleyip kaçış planları yapıyordum. Sanırım birbirimize yalan söylememek konusunda anlaşırsak işimizi kolaylaştırmış oluruz, dedi. Siz ne dersiniz? Dilimin donduğunu ve konuşmamın imkansız olduğunu düşündüğüm için gayet istikrarlı bir sesle, "Evet, sanırım boşuna zaman kaybetmemiş oluruz," diyebilmem beni de şaşırttı. Başkan Snow gülümsedi ve dudaklarını ilk defa fark ettim. Ondan yılan dudakları, yani dudaksız olmasını bekliyordum. Ama dolgun ve cildi fazla gergin dudakları vardı. Onu daha çekici kılmak için dudaklarıyla oynanıp oynanmadığını merak ediyordum doğrusu. Eğer öyleyse boşa zaman ve para harcamışlardı. Çünkü hiç ama hiç çekici bir adam değildi.
Danışmanlarım zorluk çıkarmanızdan endişeliydiler ama siz zorluk çıkarmak niyetinde değilsiniz herhalde, değil mi? Diye sordu. Hayır dedim. Ben de öyle düşünmüştüm. Danışmanlarıma hayatını korumak için bu kadar ileri gidebilen bir kızın o hayatı kendi elleriyle çöpe atma aptallığını göstermeyeceğini söyledim. Ne de olsa ortada bir de düşünülmesi gereken bir aile var. Annesi, kız kardeşi ve bütün o kuzenleri. Kuzen kelimesinin üstünde bu kadar oyalanması Gale ve benim aynı aileye ait olmadığımızı bildiğini düşündürüyordu. Ne yapalım? Artık her şey ortadaydı. Belki de böylesi daha iyidir. Böyle muğlak tehditler hiç bana göre değildi. Gerçek durumu bilirsem çok daha rahat ederdim. Oturalım. Başkan Snow, Prim'in ev ödevlerini, annemin de bütçe hesaplarını yaptığı ahşaptan yapılma, cilalı, büyük masanın arkasındaki koltuğa geçti. Tıpkı evimiz gibi burası da istediği gibi zapt etmek konusunda her tür hakka sahip olduğu bir yerdi. Masanın ön tarafında kalan oymalı, yüksek arkalıklı sandalyelerden birine iliştim. Sandalye benden daha uzun boylu birilerine göre yapıldığı için sadece ayak parmaklarım yere değiyordu. Bir sorunum var Bayan Everdeen, dedi Başkan Snow. Arenada şu zehirli orman meyvelerini ortaya çıkardığınız anda peydahlanan bir sorun. Bahsettiği oyun kurucularının Peeta ile benim intihar etmemizi izlemek ki bu ortada bir galip kalmaması demek olacaktı ve ikimizi de hayatta bırakmak arasında bir seçim yapmak zorunda kaldıkları ve tercihlerini ikinci seçenekten yana kullandıkları an olsa gerek. Baş oyun kurucu Seneca Crane'in biraz beyni olsaydı sizi o anda toza çevirirdi. Fakat talihsiz bir duygusallık yaşadı ve işte buradasınız. Crane'in nerede olduğunu tahmin edebiliyor musunuz acaba? Kafamı salladım. Konuşma şekline bakılırsa Seneca Crane idam edilmiş olmalıydı. Aramızda sadece bir masa olduğu için gül ve kan kokusunu daha güçlü hissettim. Başkan Snow'un ceketinin yakasına bir gül iliştirilmişti ve aldığım çiçek kokusunun tek kaynağı o güldü. Gülün genetik olarak güçlendirildiğini tahmin ediyordum çünkü tek bir çiçek bu kadar çok koku salamazdı. Kana gelince, hiç bilmiyorum. Sonrasında küçük senaryonuzu oynamanıza izin vermekten başka seçeneğimiz kalmadı. Ve şu aşktan gözü dönmüş kız olayında gayet başarılı olduğunuzu söylemeden geçemeyeceğim. Kapitol'deki insanlar bir hayli ikna oldular. Fakat ne yazık ki mıntıkalardaki herkes bu numarayı yutmadı. Yüzümde en azından bir hayret ifadesi belirmiş olmalı ki başkan derhal konuşmaya başladı. Tabii ki siz bunu bilmiyorsunuz. Diğer mıntıkalardaki havayla ilgili bilgi edinmeniz imkansız. Mıntıkaların büyük kısmında insanlar küçük orman meyvesi numaranızı bir sevgi işareti değil meydan okuma olarak algıladılar.
Özellikle 12. mıntıkadan çıkmış bir kız Kapitol'e kafa tuttuktan sonra elini kolunu sallaya sallaya gidebilirse onları aynı şeyi yapmaktan kim alıkoyabilir? Diye sordu. Bir ayaklanmaya ne mani olabilir? Son cümlesini idrak edebilmem için birkaç saniye geçmesi gerekti ve sonra kelimelerin ağırlığı yüzüme bir tokat gibi çarptı. Ürpertiyle karışık bir sevinçle "Ayaklanma mı çıktı?" diye sordum. Henüz değil. Ancak bazı şeyler değişmezse olacağı odur. Ve ayaklanmaların ardından devrimlerin geldiğini herkes bilir. Başkan Snow sol kaşının üstünde bir noktayı, zaman zaman benim de baş ağrısı çektiğim bir bölgeyi ovaladı. Bunun ne anlama geldiği konusunda bir fikriniz var mı? Sizce kaç insan canından olur? Geride kalanlar nasıl şartlara maruz kalırlar? İnsanların Kapitol'le ne dertleri olursa olsun, inanın bana, başkent diğer mıntıkalardan sadece kısa bir süre için bile elini çekecek olursa bütün sistem yerle bir olur. Bu konuşmanın açıklığı ve samimiyeti beni şaşırtıyordu. Gerçeğin bununla hiç alakası olmasa da sanki birinci önceliği Panem halkının iyiliğiymiş gibi konuşuyordu. Hangi cesaretle konuştuğumu bilmiyordum ama eğer bir avuç orman meyvesiyle yerle bir olabiliyorsa sistem çok kırılgan demektir, dedim. Başkan beni dikkatle süzerken kısa bir sessizlik oldu. Sonra, evet kırılgan ama sizin tahmin ettiğiniz şekilde değil, demekle yetindi. Kapı vuruldu ve Kapitol adamı kafasını içeriye uzattı. Annesi çay ister misiniz diye soruyor. İsterim, çay isterim, dedi başkan. Kapı iyice açıldı ve annem evlendiği zaman dikişe getirdiği porselen Çin takımının süslediği bir çay tepsisiyle içeri girdi. Şuraya bırakın lütfen. Başkan kitabını kenara çekip masanın ortasını işaret etti. Annem tepsiyi masaya bıraktı. Tepside porselen bir demlik, krema, şeker ve bir tabak kurabiye vardı. Kurabiyeler yumuşacık renklerde çiçeklerle süslenmişti. Bu şeker kreması ancak Pita'nın eseri olabilirdi. Ne hoş bir ağırlama. İnsanların, başkanların da bir şeyler yemeye ihtiyaç duyduğunu ne sıklıkla unutabildiğini bilseniz şaşırırdınız, dedi başkan hoş bir sesle. Neyse ki en azından annemi biraz da olsa rahatlattı. Başka bir şey alır mıydınız? Açsanız daha doyurucu bir şeyler de hazırlayabilirim, dedi annem. Hayır, bu kadarı yeter de artar bile. Teşekkürler. Başkan anneme açıkça odadan çıkmasını söyledi. Annem kafasını sallayarak bana bir bakış atıp çıktı. Başkan Snow her ikimize birer fincan çay doldurduktan sonra kendi fincanına biraz krema ve şeker ekleyip uzun uzun karıştırdı. Söyleyeceklerini söylediğini ve benden yorum beklediğini hissediyordum. Ayaklanmaya neden olmak gibi bir niyetim yoktu, dedim.
Size inanıyorum. Önemli değil. Stilistiniz gardırobunuz için çok isabetli seçimler yaptı. Katniss Everdeen, alevler içindeki kız. Ortaya, sahipsiz kalması halinde Panem'i yakıp yıkacak bir yangına neden olabilecek bir kıvılcım attı. Neden beni hemen öldürmüyorsunuz? Deyiverdim. Herkesin gözü üstünüzdeyken mi? Bu yangını körüklemekten başka bir şey olmaz. O zaman bir kaza ayarlayın siz de, dedim. Kim yutar? Dedi. Siz izleyici olsanız yutmazdınız. O zaman ne yapmamı istiyorsanız onu söyleyin, yapayım. Keşke o kadar basit olsaydı. Çiçekli kurabiyelerden birini alıp dikkatle inceledi. Çok hoş. Anneniz mi yaptı? Peeta. Ve ilk defa gözlerimi kaçırma ihtiyacı duydum. Çayıma uzandım ama fincanın tabağa vurup tıngırdadığını fark edince geri bıraktım. Elimin titrediğini saklamak için hemen bir kurabiye kaptım. Peeta, hayatının aşkı nasıl? Diye sordu. İyi, dedim. Kayıtsızlığınızın derecesini tam olarak ne zaman fark etti? Diye sorduktan sonra çayından bir yudum aldı. Ben kayıtsız değilim, dedim. Ama o genç adama bütün ülkenin sandığı kadar kapılmış da değilsiniz, dedi. Kim demiş? Diye sordum. Ben, dedi başkan. Şüphesi olan tek insan ben olsaydım bugün burada olmazdım. Yakışıklı kuzeniniz nasıl? Bilmiyorum, ben... Bu sohbetten ve hayatımdaki en önemli insanlardan iki tanesiyle ilgili duygularımı konuşmaktan duyduğum rahatsızlık beni susturdu. Konuşun Bayan Everdeen, İkimizi de mutlu edecek bir sonuca varamazsak onu kolayca öldürebilirim, dedi. Her pazar birlikte ormanın derinliklerine kaybolmakla ona iyilik etmiş olmuyorsunuz. Bunu biliyorsa kim bilir daha başka neler biliyordur ve nereden biliyor? Gale'la birlikte pazar günlerimizi avlanarak geçirdiğimizi pek çok insan söylemiş olabilirdi. Her günün sonunda elimiz kolumuz av hayvanlarıyla dolu halde çıka gelmiyor muyuz? Senelerdir hep böyle değil miydi? Asıl soru başkanın 12. mıntıkanın ötesinde, ormanın derinliklerinde neler olduğunu sandığıydı. Herhalde bizi orada da takip edememişlerdir. Yoksa etmişler midir? Takip edilmiş olabilir miyiz? İmkansız. En azından insanlar tarafından. Ya kameralar? Şu ana kadar hiç aklıma gelmemişti. Orman her zaman bizim güvenli sığınağımızdı. Kapitol'ün elinin uzanamayacağı, hissettiklerimizi özgürce ifade edebileceğimiz, kendimiz gibi olabileceğimiz tek yerimizdi. En azından oyunlardan önce.
Eğer o zamandan beri izleniyorsak neler görmüşlerdi? Avlanan ve Kapitol'le ilgili haince sözler sarf eden iki insan, evet. Ama Başkan Snow'un ima ettiği gibi aşık iki genç değil. Bu suçlama karşısında güvendeydik. Tabii eğer... Sadece bir defa olmuştu. Hızlı ve beklenmedikti ama olmuştu işte. Peeta ve ben oyunlardan döndükten sonra Gale'la baş başa kalmamız haftalar almıştı. Önce zorunlu kutlamalar yapıldı. Sadece üst düzey insanların davet edildiği, galiplerin onuruna verilen davetler. Bütün mıntıkanın Kapitol'den gelen yemekler ve eğlencelerle bayram yaptığı günler. 12 günün ilkinde, koli gününde mıntıkadaki herkese yiyecek kolileri dağıtıldı. İşte benim en çok hoşuma giden gün o gün oldu. Bütün o aç çocukları dikiş sokaklarında ellerinde elma sosu ve et konserveleri, hatta şekerlerle koştururken görmek. Evlerinde taşınmayacak kadar ağır tahıl çuvalları ve yağ tenekeleri onları bekliyordu. Bir sene boyunca ayda bir defa yeni bir koli daha alacaklarını bilmek. Oyunları kazandığıma mutlu olduğum sayılı zamanlardan biriydi. Törenler, organizasyonlar ve kameraların Peeta'ya nezaret ve teşekkür ettiğim ve öpücüklere boğduğum anları kaydettikleri o saatler arasında mahremiyetimden eser kalmamıştı. Birkaç haftanın sonunda her şey yavaş yavaş durulmaya başladı. Kameramanlar ve gazeteciler pıllarını pırtlarını toplayıp evlerine döndüler. Peeta ve ben zaferden sonra benimsediğimiz mesafeli ilişkiye geri döndük. Ailem Galipler Köyü'ndeki evimize yerleşti. 12. Mıntıkanın gündelik hayatı, işçiler madenlere, çocuklar okula, her zamanki temposuna kavuştu. Ortalığın tamamen durulduğundan emin olana kadar bekledim ve sonra bir pazar günü hiç kimseye haber vermeden şafakla birlikte yatağımdan kalkıp kendimi ormana attım. Hava hala ılık olduğu için yanıma ceket almam gerekmemişti. Bir çantaya özel yiyecekler, söğüş tavuk, peynir ekmek ve portakal doldurdum. Eski evime uğrayıp av çizmelerimi giydim. Çite her zamanki gibi elektrik akımı verilmemişti. Ormana sızıp yay ve oklarımı bulmam çok kolay oldu. Gale'la benim toplama günü sabahı son kahvaltımızı ettiğimiz her zamanki yerimize gittim. En az 2 saat bekledim. Aradan geçen haftalarda benden vazgeçtiğini düşünmeye başlamıştım. Ya da beni artık önemsemediğini, hatta benden nefret ettiğini ve onu, en yakın dostumu, sırlarımı açacak kadar güvenebildiğim tek insanı kaybetme fikri o kadar acı vericiydi ki dayanamıyordum. Olan biten onca şeyden sonra bir de buna katlanamazdım. Üzüldüğüm zaman hep olduğu gibi gözlerimin yaşlanmaya, gırtlağımın kurumaya başladığını hissediyordum. Sonra kafamı kaldırdım ve sadece 10 adım ötemde beni seyretmekte olduğunu gördüm. Hiç düşünmeden ayağa fırladım ve gülmekle ağlamak arası garip sesler çıkararak kollarımı boynuna doladım. Bana o kadar sıkı sarılmıştı ki yüzünü göremiyordum. Beni bırakması çok uzun zaman aldı. Gürültüyle hıçkırmaya başladığım ve bir şeyler içmeye ihtiyaç duyduğum için bırakmaktan başka çaresi kalmamıştı.
O gün her zaman yaptığımız şeyleri yaptık. Kahvaltı ettik, avlandık, balık tuttuk, bir şeyler topladık. Kasabadaki insanlardan konuştuk. Ama bizden, onun madendeki yeni hayatından, benim arenada geçirdiğim zamandan hiç bahsetmedik. Sadece başka konulara değindik. Sanırım çitin Hope'a en yakın açıklığına vardığımızda her şeyin aynı olabileceğine gerçekten inanmaya başlamıştım. Her şeye kaldığımız yerden devam edebileceğimize. Bizim bol bol yiyeceğimiz olduğu için av etlerinin tamamını takas etmesi için Gale'a verdim. Ona her ne kadar gitmek için can atsam da Hope kısmını es geçmek zorunda olduğumu, çünkü annemle kardeşimin ava çıktığımdan bile habersiz olduklarını ve beni merak edeceklerini söyledim. Sonra birdenbire sanki ben günlük kapan kontrolü işini üstleneceğimi söylemişim gibi yüzümü ellerinin arasına alıp beni öptü. Kesinlikle hazırlıksız yakalanmıştım. Gale'la birlikte geçirdiğim konuşmasını, gülüşünü ve kaş çatmasını uzun uzun izlediğim saatlerden sonra dudaklarıyla ilgili her şeyi bileceğimi sanırdınız. Fakat dudakları dudaklarıma değene kadar bu kadar sıcak olabileceklerini tahmin etmemiştim. Ya da en karmaşık kapanları bile ustalıkla kurabilen o ellerin beni kolayca esir alabileceğini. Galiba gırtlağımın arka tarafından tuhaf bir ses yükseldi. Hafifçe kıvrılmış parmaklarımı göğsünün üstüne yerleştirdiğimi hayal meyal hatırlıyordum. Sonra beni bıraktı ve "Bunu yapmam gerekiyordu," dedi. En azından bir defa. Ve bir an sonra gitmişti. Güneşin batmak üzere olmasına ve ailemin beni merak edeceğini bilmeme rağmen çitin yakınındaki bir ağacın dibine çöktüm. Öpüşünün bana nasıl geldiğine, hoşlandım mı yoksa nefret mi ettim, karar vermeye çalıştım. Ama Gale'in dudaklarının baskısından ve üzerine sinen portakal kokusundan başka hiçbir şey hatırlayamadım. Bunu Peeta'yla değiş tokuş ettiğim sayısız öpücükle karşılaştırmak anlamsızdı. O öpücüklerin sayılıp sayılamayacağına hala karar verebilmiş değildim. Ve nihayet eve döndüm. O hafta kapanları takip edip topladıklarımı Hazel'a bıraktım. Ama Gale'ı pazar gününe kadar görmedim. Kafamda bir erkek arkadaş istemediğime ve asla evlenmeyeceğime dair bir konuşma metni oluşturmuştum. Ama konuşmayı yapamadım. Gale beni hiç öpmemiş gibi davranıyordu. Belki de benim bir şeyler söylememi bekliyordu. Ya da onu öpmemi. Ben de hiçbir şey olmamış gibi davrandım. Ama olmuştu. Gale aramızdaki görünmez bariyerle birlikte eski, karmaşadan uzak dostluğumuza dönme umudumu da yerle bir etmişti. Ne yaparsam yapayım dudaklarına eskisi gibi bakmam mümkün değildi. Başkan Snow, Gale'ı öldürme tehdidinin ardından delici bakışlarını gözlerime sabitlemişken aklımdan bunlar geçiyordu. Kapitol'ün eve döndükten sonra benimle uğraşmayacağını sanmak ne büyük bir aptallıkmış meğer. Potansiyel ayaklanmaları düşünememiş olabilirdim ama bana kızgın olduklarını biliyordum. Böyle bir durum temkinli bir tavır takınmamı gerektirirken ben ne yapmıştım? Başkanın gözünden bakınca Peeta'yı yok saymış ve Gale'ın varlığını tercih ettiğimi bütün mıntıkanın gözüne sokmuştum. Ve bunu yaparken aslında Kapitol'le alay ettiğimi açıkça ortaya koymuştum.
Özensizliğim yüzünden Gale'i, ailesini, kendi ailemi ve Peeta'yı tehlikeye atmıştım. "Lütfen Gale'i incitmeyin," diye fısıldadım. "O sadece arkadaşım. Uzun senelerdir arkadaşız. Aramızda başka bir şey yok. Ayrıca artık herkes kuzen olduğumuzu sanıyor. Beni sadece bu durumun Peeta ile aranızdaki dinamikleri ve mıntıkalardaki havayı nasıl etkileyeceği ilgilendirir. Turda her şey eskisi gibi olacak. Ona eskisi gibi aşık olacağım, dedim. Başkan Snow, şimdiki gibi, diye düzeltti. Şimdiki gibi, dedim. Ayaklanmaların önlenmesi gerekirse daha fazlasını da yapmak zorunda kalabilirsiniz, dedi. Bu tur olayların gidişatını değiştirmek için son şansınız olacak. Biliyorum, değiştireceğim. Mıntıkalardaki herkesi Kapitol'e meydan okumadığıma ve delicesine aşık olduğuma ikna edeceğim. Başkan Snow ayağa kalktı ve peçeteyle dudaklarını sildi. Bunun kafi gelmemesi ihtimaline karşılık daha yükseklere hedefleyin, dedi. Ne demek istiyorsunuz? Daha yüksekleri nasıl hedefleyebilirim? Beni ikna edin. Peçeteyi bırakıp kitabını aldı. Kapıya giderken arkasından bakmadığım için kulağımın dibindeki fısıltısıyla ürperdim. Bu arada öpüşmenizden haberim var. Ve sonra kapının arkasından kapandığını duydum.